Herkese merhaba, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün baharatlı, soslu güzel bir mısır patlağı yapacağız. Mısır patlağını sevenler, popcornu sevenler bu tarifi mutlaka denemeli. Şimdi yapım aşamasına geçmek istiyorum. Evet, öncelikle ocağımızı açıyoruz. Yüksek ateşte bir miktar ısınacak. Hemen yağı içine koymuyorum, mısırları da koymuyorum. Çok az bir süre ısınacak. Yağın yanmaması için daha sonra üzerine yağ ekleyeceğim. Evet, şimdi bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı ile çok güzel oluyor mısır patlağı. Bu şekilde az bir miktarda zeytinyağı ekledim. Evet, şimdi üzerine de mısırlarımızı ekliyorum. Şu şekilde 4 kişilik mısırınızı şöyle şu kadar kase, çay tabağı kadar şöyle 2 tane atıyorum. Dibini tam dolduracak kadar yerleştirirseniz hem çok güzel patlayacak hem de güzel bir patlarken görüntü ortaya çıkacaktır. Evet, şimdi üzerine baharatlarımızı da ekliyorum. Açıklamalar bölümünde aşağıda baharatların miktarları ve türleri yazıyor olacaktır. Şimdi üzerine de ekledim. Yavaşça orta ateşte birazcık mısırlarımızın karışmasını sağlıyorum. Şimdi iyice kaşıkla karıştırırsanız daha güzel her yerine ısı eşit dağılacaktır. Gördüğünüz gibi şu anda sarı renkli. Birazdan ısındıkça beyaz renge doğru mısırlar renk alacak. O zaman patlamaya hazır olduğunu anlayacağız. O zamana kadar böyle güzelce karıştırıyoruz. Evet, merak etmeyin, karıştırdığınız için zeytinyağı yanmış olmayacak. Mısırlara karışmış olacak. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş renk almaya başladı. Bu şekilde baharatlarla, zeytinyağı ile beraber mısıra yapışmış oldu. Gördüğünüz gibi beyaza doğru rengi gidiyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi rengi mısırların açıldı. Şöyle bir iki tane patlamaya başladıktan sonra kapağını kapatabiliriz. Bu seviyede mısırlarımız ısınmış oldu. Şimdi kapağını kapatıp daha sonra kısık ateşe alıyoruz. Kısık ateşte şöyle sallayarak bir miktar sallayıp daha sonra ateşe tekrar koyup patlamasını sağlıyoruz.
Buradaki püf nokta mısırın ısınıncaya kadar kapağını kapatmamak. Karıştırarak tahta kaşığıyla mısırın tamamen tanelerinin ısınmasını sağlamak. Daha sonra sallayarak pişiriyoruz. Hiçbir zaman ocakta uzun süre bırakmıyoruz. O zaman mısırlar yanar. Böyle sallayarak mısırları pişirmeye devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sallayarak pişirdiğim için mısırlar dibine çöküyor, patlamayanlar. Daha sonra patlayanlar yukarı çıktığı için daha güzel patlamış mısır oluşuyor. Ses gelmeyinceye kadar sallayarak pişiriyoruz. Kısık ateşte olmasına dikkat edin. Bu şekilde gördüğünüz gibi tüm mısırları patlamış oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda hiç ses gelmiyor artık. Ocağımızın altını kapatabiliriz. Tüm mısırlarımız patlamış demektir. Gördüğünüz gibi bir popcorn kovası dolusu patlamış mısır olmuş oldu. Böyle baharatlı. Sizler de değişik tarif arıyorsanız bu mısırı deneyebilirsiniz. Taşırdım hatta üzerine boşaltırken. Çünkü bayağı fazla olmuş. Yani küçücük bir şeyden hiç patlamayan mısır kalmamış oldu. Umarım sizler videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer zil butonunu açarsanız da diğer videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.